Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Sinan ben, kanalıma hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig'de 26. haftanın karşılaşmaları oynanmaya ve bizler de yorumlamaya devam ediyoruz. Kayserispor Giresunspor karşılaşması dakikalar önce son buldu ve ev sahibi takım sahasında 2-1 galip gelmeyi başardı. Bu kez kaybeden takımla başlayalım istiyorum. Giresunspor biliyorsunuz son haftalarda çok iyi gitmeyen takımlardan biri. Geçen haftada Fenerbahçe karşısında 1-0 öne geçmiş ve üstünlüğünü koruyamayarak sahadan 2-1 mağlup ayrılmıştı. Kayserispor cephesinde ise işlerin biraz daha yolunda gittiğini söyleyebiliriz. Geçen hafta İstanbul'u fethettiler. Önce Fenerbahçe'yi kupada saf dışı bıraktılar. Sonra Galatasaray'dan bir puanı almayı başarmışlardı. Kendi seyircisi önünde çıktığı Giresunspor karşılaşmasına da iyi başladı. Her ne kadar ikinci yarıda oyundan düşse bile. Peki Giresunspor'dan devam edelim. Şimdi Giresunspor biliyorsunuz Hakan Keleş'le devam ediyor yoluna. Hakan Keleş inişli çıkışlı performanslar sergileyen bir görüntü çizdi bu sezon özelinde ama her zaman için kadro istikrarı en önemlisidir. Eğer kadronuzu istikrarlı bir şekilde korursanız ligde de başarılı olursunuz. Adana Demirspor'da, Medipol Başakşehir'de veya ligin lideri Trabzonspor'da bunları görmek mümkün. Ama Giresunspor için bunu söyleyemeyiz. Her hafta ya forveti değişiyor, ya orta sahasındaki kurgu değişiyor ya da defansif anlamda bazı değişiklikler yaşanıyor. Bugün yine o tarz bir değişiklik yaşandı. Haftalarca yüzüne bakmadı Dukara'yı İlk 11'de denedi Hakan Keleş. İstediğini alamayınca da ilk yarıda oyundan çıkardı. Umut Nayır yerine oyuna dahil oldu. Ben şunu çok merak ediyorum. Geçen sezon Giresunspor bir alt ligde şampiyonluğa yürürken üst lige, Süper Lig'e yükselme heyecanını yaşarken ve yaşatırken bu takımın en önemli gol silahıydı İbrahim'e Balde. Ne oldu da bu adam bu kadar gerilere düştü? Bu kadar tanınmayacak hale geldi? Ben açıkçası çözemiyorum. Sezon başına dönelim. Şapi Süleymanov çok iyi başladı. Çok iyi giden bir performansı vardı. Ne oldu da birden geriye çekildi? Onu da anlamak güç. Bakınız bugün oyuna girdi ve golünü atmayı başardı. Muhammed Gümüşkaya yalvar yakar Fenerbahçe'den transfer ettiniz. Ama bu adama da şans vermiyorsunuz. Yani son iki maçta da oyuna sonradan aldınız. Hazır değilse de çıkıp bunu açıklamanız lazım ki bu tarz spekülasyonlar çoğalmasın. Yani dediğim gibi Giresunspor'da çok fazla arıza var. Çok fazla sorun var. Defansif problemlerini de göz önünde bulundurmak lazım. Kayserispor cephesine bakalım. Şimdi Kayserispor'da işler yolunda gidiyor dedik. Ama maçın ilk yarısını çok iyi oynamasına rağmen ikinci yarı oyundan düştü Kayserispor takımı.
Takımın ikinci yarı oyundan düşmesindeki en temel sebeplerden birinin ilk yarıdaki İbrahim Akdağ Atama değişikliği olduğunu düşünüyorum. Bu arada İbrahim Akdağ'la ilgili de küçük bir parantez açalım. Ya her gittiğin takımda da bu kadar arızalı olma. Artık olma yani. Ümraniyespor, Erzurumspor, Ankaragücü, şimdi Kayserispor. Yani sürekli hedefi olan takımlara gidiyorsun. Artık bu kadar da oyundan kopulmaz. Bu kadar da rakibe karşı sert müdahale yapılmaz. İnanılır gibi değil. Gerçekten akıl alır gibi bir durum değil. İbrahim Akdağ o kadar kontrolsüz oynadı ki 34. dakikada oyundan çıkarttı Hikmet Karaman. Sarı kartı vardı ve bir müdahale yaptı rakibine. Bu ikinci sarı karttan kırmızıya dönebilirdi. Bunu göze alamadığı için yerine Atama aldı. Ama Atamah'ta da ciddi bir problem var. O da oyunun temposunu yükseltebilecek bir oyuncu değil. Genelde oyunun kontrolünü eline alabilecek bir oyuncu. Ama olmadı. Yani Abdülkadir Parmak ve İbrahim Akdağ ikilisi çok iyi, çok başarılıyken Abdülkadir Parmak ve Atama ikilisi çok olmadı. Orta saha direncini de kaybettiler. Aynı zamanda Mehmet Yam ileriye çok fazla çıkan, defansa çok fazla yardıma gelmeyen bir oyuncudur. Bilenler bilirler Kasımpaşa ve Fenerbahçe'den. Haliyle Giresunspor'da kendine göre sağ kanattan baskı kurdu ve rakibini abluka altına almayı başardı. Evet, gol geldi. Gol 86. dakikada Süleymanov'dan geldi. Belki daha erken dakikada gelse işler değişebilirdi. Çünkü golü attıktan sonra da yine Giresunspor'un oyunu Kayserispor yarı sahasına yığdığını söylemek mümkün. Peki Kayserispor takımında Gavranovic ve Mert Çetin golleri attı. Özellikle ikinci gol, yani Abdülkadir Parmağan açtığı ortada Mert Çetin'in kafa vuruşu görülmeye değerdi. Maçın özetini izlerseniz ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Gavranovic'in golünün de yine kaliteli bir gol vuruşu sonucunda geldiğini söyleyelim. Giresunspor'un tek sayısı ise Süleymanov'dan geldi. Peki puan durumu ne alemde? Ondan da bahsedelim. Şimdi Kayserispor buradan aldığı 3 puanla beraber puanını 38'e yükseltti ve 9. sıraya kadar geldi. Giresunspor ise kaybetti. 26 puanda kaldı ve 17. sırada. Yarın Altay'ın kazanması halinde Giresunspor'la puan farkını 1'e indireceğini de belirtelim. Yani bu da ciddi bir tehdit Giresunspor açısından. Bu iki takımın önümüzdeki 5 maçını da konuşalım. Kayserispor Önümüzdeki 5 maçta zorlu rakiplerle oynayacak. Önce Trabzonspor deplasmanına gidecekler. İbrahim Akdağ yok bu arada. Sarı kart cezası sınırındaydı ve bugün gördüğü kartla beraber cezalı duruma düştü. Trabzonspor'la oynayacak Kayserispor. Ardından Alanyaspor'la ve Konyaspor'la kendi sahasında seyircisi önünde oynayacak. Fatih Karagümrük deplasmanı ve Fenerbahçe ile yine kendi sahasında oynayacak 5 maçlık periyot içerisinde. Giresunspor ise Göztepe ile oynayacak 6 puanlık çok zor bir karşılaşma. Ardından Rizespor deplasmanındalar. Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk edecekler. Antalyaspor'a gidecekler. Antalya'da oynanacak karşılaşma ve Sivasspor'la da bu 5 maçlık periyodu tamamlayacak. Yani baktığınız zaman üst sıraları hedefleyen Kayserispor'un da ligde tutunmak isteyen Giresunspor'un da bir hayli zor fikstürü var. Hakeme geçelim. Ali Palabıyık biliyorsunuz bu sezonun olaylı maçlarından biriydi. Rizespor Galatasaray arasındaki karşılaşmadan sonra bir daha maç alamamıştı. Yavaş yavaş ona da maç vermeye başlamışlar. Bu maç özelinde de ben beğendiğimi söyleyebilirim. Yani çok hakemlik bir şey olmadı. Olan pozisyonları da elinden geldiğince idare etmeyi başardı. Evet, Süper Lig'de 26. haftanın önemli karşılaşmalarından biri Kayserispor Giresunspor maçının yorumları bu şekildeydi. Az sonra günün maçı başlayacak ve Beşiktaş sahasında Altay'la karşı karşıya gelecek. Bizler bu maçın ardından maçın yorumuyla tekrar burada olacağız. Siz de burada olun. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın. Teşekkür ederim.